Şimdi bugün basit olarak Kriging haritası nasıl üreteceğiz onu anlatmaya çalışacağız. Bu bizim altlık sınırımız, Harran Ovası sınırları. Buradan X, Y data eklemek için File X, Y data ekle kısmına geldik. Datamızı GCV olarak kaydetmiştik, hatırlıyorsunuz. Buradan açıyoruz ama burada bir şey değiştirmemiz gerekiyor. Koordinat sistemini değiştirmemiz lazım. Bizim koordinat sistemimiz Projected Coordinate'den UTM koordinat sistemine göre WGS 1984 Kuzey Yarımküre'den 37. zonu seçiyoruz. Tamam dediğimiz zaman burayı ayarlamadığımız zaman getireceğimiz noktalar altlık olarak kullandığımız sınır içerisine düşmeyebilir. Evet, noktalarımızı açtık. Şimdi bu noktalardan özellikler kısmından etiketlerini istersek açabiliriz. Örneğin en düşük taban suyu oranlarını görmek istersek buradan, pardon, deneyelim, bir daha deneyelim. Şeyi işaretlemeyi unuttuk tabii ki. Evet. Şu kutucuğu check ettiğimiz zaman evet, taban suyu oranlarını buradan görebiliyoruz. Ama biz bu taban suyundan ziyade bunları nasıl haritalanacağıyla ilgilendiğimiz için bunu tekrar kapatalım. Sadece bir fikir versin diye biz bunları açtık. Daha sonra jeostatistiksel analiz. Bunu aktive etmek için şuradan işaretlememiz lazım. Sağ tıklıyoruz. Bir de Customize butonundan Customize Extension. Extension'lardan Geoistatistik tool'unun açık, aktif olması gerekiyor. Niye zaman alıyor bilmiyorum ama açılmasını bekliyoruz. Evet, şuradan jeostatistik analiz açık zaten. Aktif değilse tekrar aktif hale getireceğiz. Spatial Analyst tool'u da açık. Çünkü onu da kullanacağız birazdan. İçeride biraz yavaşlık var bugün nedense. Evet, kapattık. Aktif olduğunu buradan anlıyoruz zaten. Tabi harita yapmadan evvel bir datanın histogramına bakmamızda fayda var. Fayda var. Normal dağılım gösteriyor mu, göstermiyor mu? Şöyle baktığımız zaman çok fazla değil. Nereden anlıyoruz? Aslında bu değer birin altında olduğu sürece sorun yok. Şu an birin altında.
Dolayısıyla eğer normal dağılım göstermeseydi, bakın bu biraz birin altına, birin bire daha yakın. Şuradan bir logaritmik transformasyon yaparak şu değeri biraz birin altına çekmemiz lazım. Bakın normal bir dağılım sergiledi. Ama halihazırda bizim ilgilendiğimiz parametreler normal logaritmik transformasyon yapmadan da normal dağılım gösteriyor. Şimdi bu bize yeterli. Buradan gelip jeostatistiksel haritalar kısmından ister IDV tekniğiyle ister Kriging tekniğiyle, örneğin IDV tekniğiyle bir yapalım. En düşük taban suyu seviyesini seçelim. Oradan ilerlediğimiz zaman şu hata oranı. Şimdi bu 83 verdi. 83 hata oranını. Şu iki çizginin birbiri arasındaki açıklığın dar olması lazım. Çünkü eğer gerçek değerlerle tahmin değerleri arasındaki fark düşükse bu iki çizgi birbirine yakın olması lazım. Artı şuradan tahminlerle gerçek değerlerin farklarının karelerinin toplamının karekökünün örnek sayısına bölümünden elde edilen hata kareler ortalaması değerinde düşük olması lazım. Şimdi 83 verdi. Bir de Kriging tekniğiyle bunu deneyelim. Kriging tekniğiyle denediğimiz zaman rakam ne olacak? Eğer 83'ten düşükse Kriging tekniğiyle gitmemiz bizim için daha faydalı olacaktır. 84. Demek ki IDV tekniği bizim için daha faydalı bir teknik. Bu dataseti için. Farklı datasetlerinde durum aynı olmayabilir. Tekrar next diyelim. Evet, 83 verdi. Bunu sonlandırdığımızda haritamızı elde ediyoruz. Şimdi haritamızı elde ettiğimizde şunu gördük. Şunu gördük. Haritamız gerçek sınır değerlerden biraz daha küçük. Biz bunu büyütmek için haritamız üzerine geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Extend yani genişlet. Nereye göre genişlet? Şu sınır değerlere göre genişlet dediğimiz zaman haritamızı büyütüyor. Fakat biz yine de bu sonuçtan mutlu değiliz. Çünkü sınırlara göre kesmemiz lazım. Kesmeden evvel bu haritamızı raster'a dönüştürüyoruz. Dönüştürelim şimdi hep beraber. Raster haritamızda şuraları istediğiniz yere kaydedebilirsiniz ama biz default değerleri kullanalım. Şu an raster'a dönüştürüyor. Bekliyoruz. Aşağı sağ alt köşeden bir canlanma meydana gelecek.
Evet, şu an yaptı. Burada OK işareti gördüğümüz zaman sonucu başarılı olduğunu anlıyoruz. Şimdi bir şey daha var. Henüz sınırlara doğru kesmedik. Şurada ArcToolbox'ı açacağız. Aktif hale getireceğiz üzerine tıklayarak. Spatial Analysis kısmını seçiyoruz. Buradan Extraction, Extract by Mask kısmını seçtik. Buradan az evvel ürettiğimiz sayısal haritayı, buradan da sınırımızı seçiyoruz. Bu sınırımızı Google Earth'te ürettik. Bunu bir sonraki kısımda bunu da beraber yapalım. OK'lediğimiz zaman tekrar bekliyoruz. Bakın burada işlem devam ediyor şurada. Bunu da başarılı bir şekilde yaptı. Bunu kapatalım. Şunları kapatalım artık. Bu haritamız, nihai haritamız. Ama siyah beyazdan ziyade bunu biz renklendirebiliriz yine. Sembolojiye gelip Classified'dan istediğimiz kadar sınıfı ayarlayabiliriz. İstersek bunu manuel olarak da sınıflandırabiliriz. Şimdilik bu değerleri kullanalım. Şu kısımdan istediğimiz renkleri seçebiliriz. Biz kırmızıların çünkü taban suyu olduğu için düşük 62 santimetre, tabii ki biz 2 metrenin altında olması istiyoruz ya. Şu küçük değerlere biz kırmızıyı oran verelim. Çünkü burada yeşiller küçük oldu. Şimdi bunu kırmızıya bunu verdiğimiz zaman evet, tehlikeli yerler ve tehlikesiz yerler böyle daha güzel ifade ediyor bize. Şimdi bu bizim nihai haritamız. Tabii buna biz istersek legend ekleyebiliriz. Bakın legend ekleyebiliriz. Bunu biraz büyütmemiz lazım. Bunu biraz büyütelim. Ortalayalım. Pardon. Evet. Ortaladı kendisi. Şuraya dünyaya tıkladığımız zaman. Insert kuzey işaretini şunlardan bir tanesini seçelim. Şunu getirdik. Ölçek ekleyebiliriz. Değil mi? Altına ölçek ekleyebiliriz. Scale bar ekleyelim. Evet. Ölçeğin özelliklerini biz seçebiliriz. Kilometre olsun. Bizim anladığımız dilden olsun. Evet. Buradan ölçekten bizim kaç metre, kaç kilometrelik bir yerde çalıştığımızı biliyorsunuz. Harran Ovası'nın genişliği aşağı yukarı 30 kilometre. İki tane 14'ü yan yana koyduğumuz zaman 30 kilometreye yakın bir değer elde ediyor. Şunu tekrar buraya getirdiğimiz zaman evet. Uzunluğu da 50 kilometre. Şu ölçek bize öyle onunla ilgili bir fikir verebilir. Bir de legend ekleyelim. Yani legend bizim bu renklerin ne manaya geldiğini açıklıyor. Şimdi bir renk var ama ortada. Bunlar ne ifade ediyor? Tekrar buraya geldiğimiz zaman legend'ı şey yaptık. Evet, burada birçok legend var. Bunlar çoğunu istemiyoruz. Şu en son elde ettiğimiz harita. Hatta biz bu haritanın sonunu şey yapalım.
Evet. Groundwater diyelim. İsmini değiştirelim ki karışık olmaz. Tekrar gelelim Legend'a. Legend kısmı. Şunlara ihtiyacımız yok. Evet, bu kalsın. Bu legend kalsın. Evet, sonlandırdığımızda evet, bu değerler bize bir şey ifade ediyor aşağı yukarı. Tabii bu şey çok güzel tezimizde veya diğer bilimsel çalışmalarda kullanılacak bir legend değil ama neden? Çünkü burada virgülden sonra birçok rakam var. Bunların hepsine ihtiyacımız yok. Bunları organize edebiliriz. Yani bunlar çok zor değil. Bunlar üzerine tıklayıp şunları sildiğimiz zaman evet, buralarda bu rakamları biz virgülden sonraki kısımları biz ayarlayabiliriz. Evet. Buradan gelip export haritalar dediğimiz zaman istediğiniz yere bunu ne yapacaktır? Evet. Harlem Plain Groundwater diye kaydedelim. Bir numara haritamızı JPEG formatında kaydettiğimiz zaman bunu direkt Word ortamında tekrar bunu açabilirsiniz. Örneğin bir Word dosyası açalım. Ekle diyelim. Resimlerden masa üzerine biz bunu yüklemiştik. Masa üzerinden evet Groundwater dosyasını eklediğimiz zaman evet haritamız hazır bizim için. Evet. Tekrar şeye gelelim. ArcGIS'e. Şimdi biz bunu bir de tabi buradaki noktaları kaldırabilirsiniz. Noktaları kaldırıp öyle de layout'tan tekrar legend, işte kuzey işareti falan buradan tekrar kaydedebiliriz. Hangisini arzu edersek. Evet, bu şekilde çalışmamızı tamamlayabiliriz.